Salan yar, şu gönlümü yakan yar, beni derde salan yar, şu gönlümü yakan yar, ne bıraktın ki bende, evim yurdum talan yar, evim yurdum talan yar. Sen de gün görmeyesen neden ağlayıp gülmeyesen, yar oy gözyaşın silmeyesen, sebebim sen, sen, sen. Beni derde salan yar, şu gönlümü yakan yar, ne bıraktın ki bende, evim yurdum talan yar, evim yurdum talan yar. Sen de gün görmeyesen neden ağlayıp gülmeyesen, yar oy gözyaşın silmeyesen, sebebim sen, sen, sen. Ne güldürdün zaman, ne güldürdün, el sözüne uyan yar, el sözüne uyan yar. Ne güldürdün zaman, ne güldürdün, el sözüne uyan yar, el sözüne uyan yar. Sen de gün görmeyesen neden ağlayıp gülmeyesen, yar ay gözyaşın silmeyesen, sebebim sen, sen, sen.